Bugün ilk defa ciddi bir maça çıkacağız A takımı olarak. Birkaç maça daha çıktık hazırlık maçına ama ilk defa profesyonel bir takımın altyapısı ve A takımıyla maç yapacağız. Bunun için kızlarımız çok heyecanlı. Aynı zamanda da biz de çok heyecanlıyız. İlk defa bir A takım maçına ciddi bir şekilde çıkıyoruz. Ee, ve bugünün amacı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için bir etkinlik düzenledik. Ve bu etkinliğin güzel bir şekilde, güzel bir maç ile geçmesini istiyoruz. Dostluk ve kardeşlik içinde.
Önüme birçok kez engel çıktı ve ailem de karşı çıktı ilk zamanlar. Ama futbolda becerili olduğumu fark ettikleri zaman annem izin verdi ama babam hala karşıydı bu ko- e, olayda. Ama ben tabii ki pes etmedim çünkü kadınlar ve erkekler her zaman eşittir. Ben eşit olduklarını inanıyorum. Yani kadınlara da önem verilmeli. Ben böyle istiyorum. Çünkü hepimiz böyle istiyoruz.
Ya biz çok memnun olduk. Ee, iki tane böyle Anadolu takımının e, bir arada böyle bir güzel ve anlamlı günde bir araya gelmesi. E, açıkçası beni ve sporcularımı çok mutlu etti. Bence bu işte Kadınlar Günü o gün bugün değil. E, kesinlikle dostluk günü. Artık buna çok ihtiyacımız var. Anlayışa, e, merhamete, işte sabra çok ihtiyacımız var. İnşallah bugün de sahada bir şekilde sporun da eşliğinde bunu göstermiş oluruz.
Kadınlarla ilgili şunu söylemek istiyorum. Kadınların her alanda eşit mücadele ettiği bir e, dünya olmasını istiyoruz. Bunun için de kadın takımımız ile destek veriyoruz. Sonuna kadar da arkasındayız. İnşallah daha güzel şeyler olacak kadınlar ve kızlarımız için.